Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Bodrum'da Çam Balı Çalıştayı düzenledi. 3 gün sürecek çalıştayda yeni üretim modelleri tartışılacak.
Ne yazık ki küresel iklim değişikliğinin, daha doğrusu ben ona artık küresel iklim felaketi diyorum, olumsuz etkileri, yangınlar, ilimizin en önemli marka değeri olan çam balı üretiminde bizi gün geçtikçe zorlamaya başladı.
Çalıştayın açılış toplantısında iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine dikkat çeken Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, çalıştayın önemini vurguladı.
12 tane üniversiteden aramızda olan akademisyenlerimiz var. Firma sahiplerimiz var, yetiştiricilerimiz var, sivil toplum kuruluş başkanları var. Yeni bir üretim modelini hep birlikte bir çam balı stratejisi oluşturmak zorundayız. Basamak basamak Muğla çam balı stratejisi ve bunun yapısını kurmakla yükümlüyüz.
3 gün sürecek çalıştaya Muğla Valisi Orhan Tavlı, Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanı Ziya Yağcı ve akademisyenler katıldı.
Sizin için çalışan, şifa kaynağı sunan mucize arılar.